Merhaba arkadaşlar, ben Muhsin. Prince of Persia'nın bir bölümüne daha hoş geldiniz. Az daha ölüyordum. Yanlış yerden de gidiyormuşum aynı zamanda.
Scarab!
Na oğlum sorry, kızım sorry diyeceğini biraz daha isabetli atışlar yapsan. Arkadaşlar Walking Dead serim bitti. Bu videoyu koyacağım zaman eşdeğer değil tabi. Bugün 2 Ocak. Bu tarihte bitti. Videolar konuldu. Şimdi Survival Instinct serim atılıyor olması gerekiyor. Arkadaşlar demiştim bu seri iptal olabilir diye. O hala geçerli ama eğer bu seri iptal olmazsa şöyle bir şey olacak. Warrior Within ve The Two Thrones. İkisi de iki seri daha gelecek arkasından. DayZ serilerimiz devam ediyor. DayZ devam edecek tabii ki. DayZ benim de çok beğenerek oynadığım bir oyun.
The baths.
İşte en nefret ettiğim yaratık türü. Şu zincirli olanlar çok zor ölüyor. Hadi. Hadi ya, birisini öldüreceğiz diye nelere mal oldu ya. Ben alırım yine de bir şekilde intikamımı. Hop. Bari su içerken rahat bırakın lan. Finish'im. Hadi. Hadi.
Hadi. Öyle amına koyayım. Lan alt üstü adamı bıçaklayacağım. Hadi. Da git lan. La kızım hep diyorsun da benim derdim bana yeter la. Hem ölmem korkma. Bitti işte. Bu kadar değer miydi yani? Aa, kısacık bölüm oldu ya. Olsun. Banyolara geldik en azından.
You understand, don't you?
Şimdi burada da save edelim bakalım. Neler yapacağız. Evet, evet. Bakalım düşündüğüm yer mi? Abi benim en sıkıcı, en gıcık olduğum yer. Tabii en gıcık olduğum ikinci yer. Birinci yer çok da rezil bir bölüm ama neyse. Şimdilik bu kadar. İyi günler.